Motosiklet istasyonundan hepinize selamlar güzel dostlar. Bu bölümde Chopper Cruiser seven dostlarımın gönlüne girmeyi hedefliyorum. Bu bölümde eskilerden gözümüzün ısırdığı ama yeni bir markayla Türkiye'ye gelmiş olan bir modelle sizlerle birlikteyim. Bu bölümdeki konuğum Barossa G V altı yüz elli. Evet evet yanlış duymadınız. G V altı yüz elli. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi bu güzel makinenin detaylarına başlamadan önce eminim ki birçok arkadaşımın kafasında bir karışıklık var. Ona bir açıklık getirmek isterim. Ya biz bu G V altı yüz elli Hyosung'dan biliyorduk. Ya bu Barossa nedir şimdi? Nereden çıktı? Diyorsanız güzel dostlar. Barossa Türkiye'ye yeni geldi ve Türklerin elinde olan bir marka. Markanın vizyonu da şöyle diyor ki ben dünya üzerinde kendini ispatlamış markalarla, modellerle işbirliği yapayım ve ben bunu kendi markamın altında Türkiye'de kullanıcıya sunayım diyor. Bu kapsamda da G V altı yüz elli Barossa markasıyla Türkiye'ye geri geldi aslında güzel dostlar. Yenilenmiş halleriyle, sorunlarını giderilmiş haliyle Türkiye'ye geri geldi güzel dostlar. Yani burayla ilgili anlatacak çok şey var. Güzel bir hikayenin içerisine girildiğini düşünüyorum. Ben daha öncesinde bu ekranlarda size başka markaları anlatmıştım ve onların gerçekten efsane hikayeleri oldu Türkiye'de. Barossa'nın da böyle olacağını değerlendiriyorum. Şimdi motoru konuşmaya başlayalım güzel dostlar. İlk olarak tasarımı konuşalım. Biliyorsunuz Chopper Cruiser dendiği zaman ülkemizdeki Chopper Cruiser kullanıcıların kalpleri kırık, gözleri yaşlı. Neden? Abi çok fazla marka, çok fazla model maalesef ki gelmiyor Türkiye. Dünyada da Chopper Cruiser kullanan sayısı az ya da belli markaların elinde. Ama gençsin, motosiklete başlayacaksın. Hep hayalin ne olur? Dersin ki ulan bir, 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 bir chopper alayım ya. Hani chopper biliyorsunuz bunun biraz şey kısmı aslında cruiser bunlar ama chopper deniliyor. Ulan bir cruiser alayım dersin. Ya da böyle bir Vespa Vespa bakarsın. Burada da maalesef dünya üzerinde birkaç tane markanın elinde bu segment, diğer markalarda çok az ürünler çıkartıyor. G V altı yüz elli daha öncesinde Türkiye'ye Hyosung'la geliyordu. Dünyada Hyosung'la beraber satılıyordu. Ve şimdi daha rafine bir durumda Euro beşe geçmiş bloğuyla Türkiye'de Barossa markasıyla satışa çıkacak güzel dostlar. Tasarım zaten o biçim. Evet, yıllardır olan bir tasarım ama çok güzel. Bu neye benziyor? Bu Harley Davidson'ın Night Rod'larına benziyor değil mi? Suzuki'nin Intruder M sekiz yüzüne benziyor. Bu tasarım gerçekten de bir dönem benim gibi, özellikle benim kuşağımın Rüyalarını süsleyen bir tasarım olarak karşımıza çıkıyor. Burada ne var? Şunu görüyorum. Daha öncesinde G V altı yüz ellide gelen modelinde şu egzoz tek parça kalın bir şekilde çıkıyordu. Şimdi ikiye ayrılmış şekilde buradan geldiğini görebiliyoruz güzel dostlar. Bence çok da hoş, çok da güzel olmuş. Bir de tasarıma baktığın zaman zaten böyle damla şeklinde bir form var ve gerçekten de yani şunu söyleyebilirim. Ya gerçekten bunu çok kullanmak da istemem ama seksi duruyor yani. Makine baktığın zaman seksi duruyor. Biz dolaşıyoruz, gazlıyoruz, bir yere gidiyoruz falan. Herkes böyle bir bakıyor. Bu neymiş lan diyor. Ne güzelmiş diyor. Gerçekten bana da böyle hissiyatlar verdiğini söyleyebilirim. Makina ledlerle donatılmış durumda. Bu çok güzel. Şöyle şuradan uyandırayım. Şurayı uyandır. Burada bunu da söyleyeceğim. Bak Chopper Cruiser anladın mı? Hala o kafadayız. Anahtar yandan. Tık. Bu çok güzel bir şey. Ben ilk Cruiser'ımı aldığım zaman böyle yandaydı bu anahtar işi Coşkun. Böyle bir gerildim. Ulan bizim şimdi anahtar gitmesin. Anahtar yaptırmak da mesele dedim. Ama tabii öyle bir durum yok. Yandan bir e, kontak anahtarı var. Bir de gidonu da yine çıkartıyorsunuz. Ön tarafa takıp çeviriyorsunuz. O şekilde gidonu da kilitlemiş oluyorsunuz. Makina ledlerle donatılmış durumda. Eski versiyonlarında benim en son bıraktığımda makine led değildi. Burada böyle mesela şıkak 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 diye ledlerle de selektörü çakabiliyorsunuz. Yine sinyaller de güzel dostlar. Ledle beraber geliyor. Önde arkada tabii ki ledleri var. Arka tarafta daha çok güzel bir ledi var. Gel Farid hocam. Arka tarafta da çok güzel bir kuyruk tasarımıyla beraber geliyor. Böyle işte bak frene bastığın zaman da şöyle bir görüntüyle birlikte karşılaşıyorsun. Gerçekten de önden de arkadan da her taraftan makine bir sanat eseri gibi duruyor kesinlikle. Yani tasarımla ilgili şunu söyleyebilirim. Gönle göze çok hoş geliyor. Yani desen ki hani bana Bahattin güzel bir motosiklet tasarımı çizer misin desen bu gelir. Gerçekten de çok hoş ve çok güzel olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Tabii ki de oturuşu da konuşmak gerekiyor. Burada arkadaşlar bu G V altı yüz ellinin o Night Rod'larda olduğu gibi, Intruder M sekiz yüzde olduğu gibi daha sportif bir yerde oturuş var. Cruiser'lar içerisinde. Normalde klasik cruiser oturuşunun tasarımsal olarak da oturuşsal olarak da biraz daha dışında kaldığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ama kesinlikle hani böyle şeysin yani. Hani gerçekten iyi duruyorsun. Kendini iyi hissediyorsun. Nasıl duruyorum Farid Hocam? İyi duruyorum değil mi kesinlikle? Bu anlamda da oturuş olarak da kullanıcısına iyi hissettiriyor. Gidon sende çok güzel bir konumlanma var. Ergonomik bir oturma pozisyonu var. Zaten cruiser'ların en büyük numaralarından biri de budur. Bununla beraber çok güzel bir oturuş olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Tabii ki de cruiser'dur. Ön tarafa bir siperlik ister. Ciddi şekilde rüzgar alıyorsun. Onlar tabii aksesuarla beraber seçilebilecek seçenekler olarak karşımıza çıkıyor güzel dostlar. Buradayken şunu da söyleyeyim.
Aynalar yuvarlak aynalar, klasik aynalar var. Aynaların arka tarafı gösterme ile ilgili herhangi bir sorunu, problemi kesinlikle yok. Ayna pozisyonlarında çok iyi olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. V-Twin sıvı soğutmalı altı yüz kırk yedi C C hacminde bir blokla karşılaşıyoruz. Ve yetmiş bir nokta sekiz beygir gücü sekiz bin yedi yüz elli R P M'de, altmış bir nokta sekiz Newton metre torku da yedi bin iki yüz elli R P M'de veriyor. Ve arkadaşlar motorun ağırlığı da yaklaşık iki yüz kırk kilogram civarında bütün sıvıları doluyken. Zaten biliyorsunuz Chopper Cruiser dediğimiz zaman V-Twin bloklar hep kalbimizin hızlı atmasına sebep olmuştur. V-Twin Chopper Cruiser'la bütünleşmiştir. Burada da V-Twin bir blokla karşılaşıyoruz. Tabii ki şimdi şöyle bir durum var. Cruiser'larda, Chopper'larda genelde ne istenir? Düşük devirde yüksek tork istenir güzel dostlar. Burada da kesinlikle böyle. Düşük devirde makinenin inanılmaz güzel bir torku var. Ben hani kullandığım süre boyunca o düşük devirlerin o tadı tekrar benim o Chopper Cruiser'cı günlerime beni götürdü.
Motor bloğu reaksiyonları makinenin oldukça yukarıda. Bak ikinci vites yüz, görüyor musun? Yani böyle dolu dolu torku düşük devirden itibaren alıyorsun makinede. Bak bak bak, görüyor musun? Nasıl gidiyor bak. Ya acayip iyi gidiyor, acayip. Çok net söyleyebilirim, acayip iyi gidiyor.
Videonun şu kısmında şunu da söylemek isterim. Ben de uzun dönem Chopper Cruiser kullanmış bir kardeşiniz olarak buradan Türk Chopper Motosiklet Kulübü'ne bir selam göndermek isterim. Vaktinde biz çocuktuk, ufaktık. Onlar bizi aralarına kabul etmişlerdi. Cenk Başkan'a, Selahattin Başkan'a, Ozan kardeşime hepsine çok selamlarımı da iletmiş olmak isterim. Devam edelim bloktan. Dolu dolu torku düşük devirden itibaren veriyor güzel dostlar. Şunu da konuşmak gerekiyor. Şimdi top speed konuşmak bunda çok doğru olmaz. Önemli olan o düşük devirlerden itibaren gelen güzel tork. Burada da gazı açtığınız zaman örnek veriyorum makine o kadar gerçekten de güçlü ve torklu ki yüz elli kilometre bölü saat hızlarla giderken altıncı vitesteyken böyle kendinden emin, kendinden o kadar rahat, o kadar böyle konforlu gidiyorsunuz ki hiçbir titreşim, hiçbir rahatsız edici bir pozisyon kesinlikle olmuyor. Bu gücü ve torku bunu da burada verelim. altı viteste kontrol ediyorsunuz ve her vitesin içerisi kesinlikle dolu dolu. Gazı her açtığın zaman o torku buram buram hissediyorsun güzel dostum. O anlamda da kesinlikle Cruiser'a hitap eden bir sürüş ergonomisi, sürüş dinamiği olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim.
Mesela bak şöyle doksanla falan gidiyorsun. Ya sıfır titreşim. Ya makinenin bu V blok o kadar güzel çalışıyor, o kadar kendinden emin çalışıyor ki. Yani gerçekten Bak altıncı vitesteyim ya da beşteyim, hızımı düşürüyorum. Bak beşinci vitesteyim, hızımı düşürüyorum. Düşürdüm. Neredeyse rölantilere indim. Bak ellideyim. Şuradan açıyorsun. Hop, toparlıyor kendini ve uzuyor makine. Gerçekten çok güzel, çok keyifli. Şimdi bir sıfır yüz hızlanma deneyeceğim. Düşük devirden itibaren gelen o torku size göstereceğim. Çok iyi, çok, çok iyi be.
Tabii ki de şöyle bir durum var. Cruiser'ların biraz daha düşük devir çalışmasını belki bekleriz. Burada bu blok hep eskiden beri biliyorsunuz. O düşük devirde güzel tork veriyor ama yüksek yine devir çeviriyor. O klasik Cruiser'lara göre baktığımız zaman. Burada da arkadaşlar dokuz binden sonra Redline'a makinenin girdiğini biliyoruz. Ama şöyle dört bin devirler, dört bin beş yüz, beş bin devirlerde denedim ben. Böyle alıyorsun baba yüz elli ile altıncı vitestesin, çok rahat gidiyor. yüz yirmilerde, yüz otuzlarda zaten böyle devir biraz daha üç bin beş yüz lira, üç bin lira kalıyor. Daha da böyle, böyle kılçıksız gidiyor. O anlamda da kesinlikle, e, güzel bir blok, güzel bir transmisyon evliliği olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi tabii bunları anlattık. Bir de cruiser kullanıyorsan ne vardır abi? Uzun yollara gitmeyi hedeflersin. Cruiser kullanıyorsan yani böyle bir zincirle falan uğraşmak istemezsin. Dersin ki ya babacığım dersin, benim amacım yol, arkadaşlık, çay, kahve, böyle şeyler. O yüzden zincirle uğraşmak istemezsin. Makinede kayış aktarma kullanılmış. Bu kayış aktarma gerçekten de şöyle bir yerde bırakıyor. Hem ayranım dökülmesin hem tatsız olaylar yaşanmasın. Bu ne demek? En iyi aktarma zincir, gücü aktaran. En gücü aktarırken verimsiz olan şaft ama en uzunu o. Zincir de en kısası. Kayış nasıl? İkisinin arasında. Hem ayran dökülmüyor hem de tatsız olaylar yaşanmıyor. Burada da makine kayış aktarmayla birlikte geliyor. Ben kayış aktarmayı çok severim. Bunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Şimdi süspansiyonlardan konuşalım. Cruiser dediğimiz zaman amacımız konforlu ve güzel yolculuklar yapma. Süspansiyonların kesinlikle iyi olması gerekiyor. Burada da süspansiyonlar bu ağırlıktaki bir makineyle gayet iyi işler çıkartıyorlar. Arka tarafta güzel dostlar ön yükleme ayarı yapabiliyorsunuz. Ön tarafta sabit bir süspansiyonla geliyor. Bununla beraber de ben süspansiyonla ilgili hiç sıkıntılı, dertli bir pozisyonda kalmadım. Şimdi ağırlık yukarıda, iyi giden bir blok. Gerçekten de iyi giden bir blok var içerisinde. Frenler nasıl? Makine A B S ile beraber geliyor. Frenler beni şaşırttı.
Net söylüyorum. Ben daha öncesinde G V altı yüz elliyi kullanmıştım. Vakti zamanında, o bizim o rocker, rock and roll olduğumuz va-, zamanlarda. O zaman frenler kendi kendime şey demiştim. Yani tam frene basıyordum, böyle bir de bir duaları, bildiğim bütün duaları okumaya başlıyordum. Öyle durabiliyordu makine. Ama şu anda ön tarafta zaten arkadaşlar çift diskle beraber geliyor. Arka tarafta tek diskle geliyor ve muazzam bir duruş var. A B S tam olması gerektiği yerde devreye giriyor. Frenlerle ilgili bizden tam not aldığını net bir şekilde söyleyebilirim.
Şimdi arkam müsait, bir fren testi yapacağım. Hızlanıyorum. Hızlandım. Hızlanıyorum, hızlanıyorum. Bir fren testi gelecek. Şimdi şöyle şurayı da atlatalım. Bir fren. Çok iyi, çok iyi. Frenler resmen pençelerini asfalta geçiriyor. Öyle güzel bir fren sistemi var.
Yakıt tüketimine geldiğimiz zaman da güzel dostlar. Biz tabii böyle bir gazlamalı, sürekli gaz açmalı bir kullanım yaptık. Orada makinenin devrini arttırırsanız gerçekten de tüketim inanılmaz noktalara çıkabiliyor, artabiliyor. Ama normal sakin karma bir kullanımda da yani beş buçuk ile altı litre arasında da bir tüketimle de karşılaşıyorsunuz. Blok biraz fazla gaz açmaya, o düşük devirdeki torkla beraber fazla gaz açmaya müsait, insanı böyle kudurtuyor. Onu yaparsanız yakıyor. Ama onu yapmazsanız da beş buçuk altı litre civarında da takılabiliyorsunuz güzel dostlar. Güzel olan şeylerden biri bir de ne biliyor musunuz? Bak yaklaş Ferit Hocam. Burada bu depoyu açtığın zaman, bu rahmetli Barkın abimizden de bize hastalık olarak kalmıştı. Bu elinde kalmıyor. E bu da gerçekten de güzel olan şeylerden biri. Ve bu L C D ekrana bir bakalım. Şöyle uyandırdığımız zaman burada şimdi arkadaşlar açtığımız zaman neye görüyoruz? Depomuzun doluluğunu görüyoruz. Burada harareti görüyoruz. Vites göstergemiz var, hız göstergemiz var, motor devrimiz var. Ama burada ne yok mesela? Kalbimizi kıran noktalardan biri. Yakıt tüketimi değerini burada göremiyoruz. Yani şimdi Cruiser'da da biraz öyle bir durum vardır. Hatta eski Cruiser'larda yakıtın ne kadar içeride kaldığını bile göremezsiniz. Deponuzun doluluğunu bile göremezsiniz. Ama ben burada yakıt tüketimi değerini görmek isterdim. Onu çok net bir şekilde söyleyeyim. Yani bu ekranda vites olması en azından güzel olmuş. Ama çok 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 güzel bir ekran mıdır? Orada biraz acabalarım oluyor ama yine evet triplerin olması falan yine kilometre ile beraber deponuzun içerisinde ne kaldığını yorum yapmanızı sağlıyor. Şu kısımları da anlatayım. Buradaki bu kütükler gerçekten de güzel, kaliteli. Normal bir Japon motosiklette neyle karşılaşıyorsak burada da yine onlarla karşılaştığımızı söyleyebilirim güzel dostlar. Bir de burada dörtlü flaşörümüz var. Dörtlü flaşörümüzün olması da hani bir herhangi bir tehlikeli durumda kesinlikle güzel bir seçenek olarak, yani gü-, güvenliğimizi sağlayacak bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Güzel olan şeylerden biri hem fren maneti hem debriyaj manetini ayarlayabiliyorsunuz buradan. Bu da yine kendinize göre ayarlayabileceğiniz bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Bakımlara geldiğimiz zaman şimdi Barossa markası Blue Motor'un markası. Onlarla sorduğumuz zaman beş yüz ile sekiz yüz kilometre arasında bir rodaj bakımına gidiyorsunuz. Ondan sonra da her beş bin kilometrede motosikleti bakıma götüreceksiniz güzel dostlar. Şimdi bu motoru anlatırken tabii benim için birkaç tane önemli nokta vardı. Bunlardan biri ne? G V altı yüz elli zaten yıllardan yıla bilinen bir modeldi. Bununla beraber arkasında Blue motorun olması da benim güvenimi sağlayan bir noktaya getirdi ve bir süredir de motosikleti test ediyorum. Gerçekten şunu söyleyebilirim. Hani o Chopper Cruiser'cı günlerime beni geri götürdü. Her gazı açtığım zaman, her kullandığım zaman, her bir yere gittiğim zaman her defasında bana çok iyi hissettirdi. Sola yaklaşırken lastiklerden de bahsedelim. Üzerinde on yedi on sekizlik lastiklerle beraber geliyor. Lastikler Timsun marka. Ben bu lastikleri daha önce de tecrübe etmemiştim. Daha öncesinde tecrübe etmemiştim. Ve aldığım zaman gerçekten de böyle bir acabalarım vardı. İyi tutar mı, nasıl olur falan diye değiştirmek gerekir, söylemem gerekir mi değiştirilmesi gerektiğini diye düşünmüştüm. Ben kuru zeminde kullandım bunu. Kuru zeminde bana herhangi bir olumsuz durum yaşatmadı. Uzun bir kilometre tecrübem yok ama kuru zeminde fena olmayan bir performansı bana verdiğini söyleyebilirim. Belki şu soru da gelecektir. Ya biz bir tane G V altı yüz elli alsak, Barossa G V altı yüz elli alsak bununla uzun yolculuklara çıkabilir miyiz? Zaten kesin çıkarsınız. Yengeyle beraber çıkabilir miyiz? Evet, yengenin yeri de oldukça güzel ve konforlu. Burada zaten yine sürücünün koltuğu da çok konforlu bir şekilde ikiye ayrılmış bir sedyeyle beraber geliyor. Uzun yolculuklar kesinlikle G V altı yüz elli ile yapılabilir. Tabii ki de bazı aksesuar ihtiyaçları vardır. Onları tamamlamak gerekir güzel dostlar. Ve arkadaşlar tabii ki de videoyu motosikletin sesini dinletmeden kapatmayacağım. Çünkü bu bir cruiser. Gerçekten de güzel bir egzoz sesi var. Kullanırken keyif alıyorsunuz. Şöyle bir egzoz sesi var. Süper. Süper. Motosiklet İstasyonu'nun bu bölümünde eski dostun Barossa markasıyla yaptığı işbirliğini ve Türkiye gelişini sizlerle paylaşmış oldum güzel dostlar. Barossa markasını daha çok duyacaksınız Türkiye'de. Bu bölümlük anlatacaklarımız bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Ayrıca motosiklet istasyonu olarak beni Instagram'da ve TikTok'ta bulabilir ve takip edebilirsiniz. Dediğim gibi anlatacaklarım bu bölümlük bu kadardı. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz güzel bir bölüm olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Olmadı. Çok güzel girmiştim. Olmadı. Araba mı geliyor? Kimdir bu Barossa? Barossa mı? Barossa mı? Hazır mıyız? Olmadı, takıldım. Bir daha. Yine takıldım. Bir daha. Soğuk olunca takılıyorum. Girdim. Tekrar giriyorum. Olmadı. Tekrar giriyorum. Bu. Tekrar giriyorum. Buradan sıkılabilir izleyici. Ya da buradan başlayayım, doğru diyorsun. Arka tarafı da göstereceğim ya. Bir de öyle yapacağım. Dur, oradan alacağım seni. Ben arkadan bakınca demek istedim. Doğru diyorsun. Tamam, okey, öyle yapalım. Sessiz beyler. Emin misin? Öyleyse tekrar anlatacağım.